Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Tabii şimdi bir Kadıköylü konuşacak ancak bu Kadıköy konusunda bir açıklama yapmam gerekiyor değerli arkadaşlar. Biz Kadıköylüler özellikle toplantılarımızda birbirimize protokol uygulamayalım diye bir e, ilke kararı almışız gibi bir e, yaklaşımımız var. O bağlamda Cemile yıllardır e, içimizde ve hem mesleğe hem örgütlerimize çok büyük katkıları olan bir arkadaşımızdı. Bunu özellikle e, arkadaşlarımız belki bu bağlamda unutmuşlar ama her şeye rağmen burası bir dernek genel kurulu. Bu genel kurulda emeği geçen bütün arkadaşları onur etmemiz bizim için çok hoş. Çünkü bir insanı onur ettiğinizde üç kas çalışıyor ama e, sinirlendiğinizde on iki kas çalışıyor. Dolayısıyla e, bu konuda özellikle derneğimize emeği geçen Kadıköylüleri, bir de Kadıköylülerin bir özelliği tabii buradaki bütün arkadaşlarımızın hepsinin bir görevi var. Zaten takdim etmeye kalksak hepsini tek tek takdim etmemiz gerekiyor ama dernek çalışmalarında emeği geçen özellikle burada derneğimizin eski sayın genel başkanlarından Mustafa Coşkun Bey, eski başkanlarımızdan yine Sayın Yaşar Alagöz, dernek başkanlarımızdan, şube başkanlarımızdan İsmail Ülkü, emeği geçenler yine Sabahattin Keskin, Alper Yüksel, Abdullah Kınalı ve Numan Sağ arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyor. Onların isminden niyab ediyoruz ve yine aramızdan ayrılan başta Sayın Erdinç Ersan Oda Başkanımız bunu bize e, hatırlattı. E, onun dışında yine tabii ki Sayın Mehmet Yılmaz, Sayın Müjdat Şevketkan, Sayın Cahit Kesemen, Sayın Cumali Basüllü ve en son aramızdan ayrılan Sayın Edip Tüz'ü de saygıyla anarak şimdi içimizde özel, özür dilerim tabii eski başkanlarımızdan tabii Mehmet Sayın, tabii yine Hasan Hüseyin Kırmızı Toprak aramızda, onu da takdim etmekte yarar var. Bir Kadıköylü olarak TÜRMOB Genel Başkanımız Sayın Nail Sanlı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın.
Sayın Dernek Genel Başkanı, İstanbul Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın değerli başkanı, değerli yönetici arkadaşlarım, değerli Kadıköylü meslektaşlarım, değerli konuklar, hepinizi şahsım ve TÜRMOB kurulları adına saygıyla selamlıyorum. Bir mesleki toplantıda yine sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Kadıköy'ümüzün bir dernek toplantısındayız ama derneğimizin mesleki hayatımızda çok büyük önemi olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz, hepimiz bunun idraki içerisindeyiz. Özellikle bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz seksen dokuz elli yedi yıllık meslek mücadelesi sürecinde ve mesleğimizin bir yasal statüye kavuşması noktasında Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği bu sürecin bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz seksen dokuz sürecini hafızalardan hiç silinmeyecek şekilde kazarak ve işleyerek bizlere anlatmıştır ve hissettirmiştir. İşte derneğimizin bizdeki anlamı ve değeri buradan kaynaklanmaktadır ve birçok önder arkadaşımıza, birçok yöneticimize bir ocak gibi, bir okul gibi, e, kucağını açıp, mekanları açıp onların yetişmesine, onların önder olmasına olanak tanıyan ilk mekanlarımızdandır. İlk mesleki heyecanlarımızı duyduğumuz mekanlarımızdır bunlar. Bu anlamda Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği'nin daha uzun yıllar bu mücadeleye devam etmesi için gerekli desteği vermemizin altını özellikle çizmek istiyorum. Hele ki son zamanlarda insanların o kadar ötekileştirildiği ve yalnızlaştırıldığı dönemlerde, demin Sayın Oda Başkanımızın belirttiği gibi özellikle örgütlü güçlere var olan saldırıları da göz önünde bulunduracak olursak, artık bu örgütlü yapılarımızın ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar onlara sahiplenmemiz gerektiğini bir kez daha anlamış oluruz. O anlamda ben bin dokuz yüz yetmiş altıda kurulan derneğimizin bugünlere kadar getirmiş olduğu çalışmalardan hepsine katkı veren, genel başkanlık yap-, genel başkanlık yapan, şube başkanlığı yapan tüm üyelere bu mesleki heyecanı bu meslek grubuna yaşattıkları için teşekkür ediyorum. Aramızdan ayrılan değerli arkadaşlarımızı da rahmetle anıyorum. Değerli arkadaşlar, tabii bir genel kurula gidiyoruz. Mayıs ayında odalarımızın genel kurullarını yaptık. Bu on beş on altı Haziran'a kadar devam etti odalarımızda. Odalarımızın üç yıllığına yönetim, denetim, disiplin kurulları seçildi. Ve beş altı Haziran'da meslek mensuplarını temsilen görev yapacak olan, TÜRMOB'un yönetim, denetim ve disiplin kurullarını seçecek olan birlik delegeleri seçildi. Ben seçilen bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum, yollar açık olsun diyorum ve bu anlamlı mücadelede yan yana hep beraber olmamız dileğiyle birkaç konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki geçmiş dönemin bir değerlendirmesini yapmak lazım. Biraz sabrınızın aştığının farkındayım ama genel kurula giderken Sayın Genel Başkan da buradaydı, bizi hiç bilgilendirmedi. Olmasın. Hatta bundan ziyade bazı şeyleri ben bile bile sizinle paylaşmak istiyorum. Onun için baştan biraz zamanınızı alacağım için de sizden af diliyorum ve affınıza sığınıyorum.
Bizler çalışma raporlarımızı ve çalışma programlarımızı şekillendirirken birkaç noktadan etkileniriz. Bunların içerisinden en önemlilerinden birisi seçim zamanlarında çıktığımız ve önümüze koyduğumuz seçim bildirgelerimizdir. Bunları süreç içerisinde bir takım bazı toplantılarda, özellikle TÜRMOB açısından bir danışma kurulu hüviyetinde olan başkanlar kurulu toplantılarımız çok önemlidir. Buradan çıkan görüşlerle bunları besleriz ve şekillendiririz. Ama bazen de bu programlamayı yaparken, bu planlamayı yaparken hiç hayal etmediğiniz, hiç tahmin etmediğiniz çok spesifik bir takım bazı konularla da karşı karşıya kalırsınız. İşte tamamlamak üzere olduğumuz süreç, bir ayımız kalmadı. Bu üçüncü aşamada söylediğimiz çok spesifik konulardan planlamayı ve programlamayı da yaparken önünüze çıkmasını hayal edemediğiniz, tahmin edemediğiniz konulardan doluydu. Hatta bu dönemin en baskın ve en ağır basan tarafı da oldu. Ama biz yine de bütün bunlara karşı hem seçim bildirgemizde hem başkanlar kurulumuzdan çeşitli toplantılarda önümüze koyduğumuz ve programımıza eklediğimiz konuları gerçekleştirmekten de geri kalmadık. Özellikle geçtiğimiz döneme böyle çok satır başlarıyla bakacak olursak, değerli arkadaşlar, her dönemden daha fazla kurum ve kuruluşlardan ilişki kurduğumuz ve bu kurum ve kuruluşları TÜRMOB'un kurumsal kimliğiyle tanıştırdığımız bir dönemdi. İş dünyasıyla çok sıkı ilişkiler kurduğumuz ve işbirliği yaptığımız bir dönemdi. Özellikle toplumsal konularda devlet organizasyonlarının da içerisinde olduğu toplumsal konuların içerisinde TÜRMOB'un herhangi bir siyasi algı yaratmasın e, düşüncesiyle de buralarda yer aldık. Başkanlar Kurulu toplantılarımızın formatlarını değiştirerek özellikle hem uygulama birlikteliği hem de bir takım bazı konularda görüş çıkarabilmek için değişik şekilde Başkanlar Kurulu toplantıları gerçekleştirdik. Yani içerisinde çalıştaylar gerçekleştirdiğimiz ve birçok kurum ve kuruluşun başkanlarını ve yetkililerini misafir ettiğimiz Başkanlar Kurulu toplantıları yaptık. Bunların içerisinde Gelir İdaresi Başkanı vardı. Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı vardı. Kamu Gözetimi Muhasebe Denetim Standartları Kurumu Başkanı vardı. Maliye Bakanlığı Müsteşarı vardı. Bu kişileri biz Başkanlar Kurulu'na misafir ettik ve sorunlarımızı onlarla tartışıp çözüm önerilerimizi ve raporlarımızı başkanlarımızın huzurunda başkanlarımızla birlikte onlara tevdi ettik ve çözüm yolları aradık. Özellikle birçok mesleki toplantılar gerçekleştirdiğimiz bir dönemdi. Başta Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve TÜRMOB üçgeni içerisinde, üçlüsü önderliğinde Türkiye'de birçok ilde Türk Ticaret Kanunu tanıtım ve bilgilendirme toplantıları gerçekleştirdik. Bir takım Kuruluşlarla görüşlerimizi sıklaştırdığımız gibi görüşmelerimizi sadece Maliye Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Sosyal Güvenlik Kurumu'yla sınırlı tutmadık. S P K, B D D K gibi, Hazine gibi birçok kuruluşla ilişki kurduğumuz gibi bu dönem Sayıştay'la da MASAK'la da ilişki kurduğumuz bir dönemdi ve TÜRMOB'un kurumsal kimliğiyle onları tanıştırdığımız bir dönemdi. Özellikle bir takım bazı kurumlarla da işbirliği toplantıları gerçekleştirdik. Bunların başında Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve S G K ile beraber özellikle iş sağlığı ve iş gü-, güvenliği konusunda ve işverenler sorumluluğu çerçevesinde bir algı yaratmak, bir farkındalık yaratmak için Türkiye'de onlarla ve TÜRMOB kimliğiyle beraber bu iki kurumun önderliğinde yedi tane bölge toplantısı, coğrafi anlamdaki yedi bölgeden söz ediyorum. yedi bölge toplantısı gerçekleştirdik. Bir takım bazı bizi dışımızdaki bakanlıklarla projeler gerçekleştirdik. Bir tanesini örnek vereyim. Mesela Türkiye'de üç bin altı yüz tane muhasebe finans öğretmeni vardır ticaret liselerinde. Bunların iki bin dört yüz tanesinin mesleki eğitimini bu dönem biz üstlendik ve TÜRMOB olarak TESPER kanalıyla iki bin dört yüz tanesinin mesleki eğitimini biz gerçekleştirdik. Uluslararası çalışmalarımız açısından çok önemli olan üyeliklerimize başka üyelikler kattık. Biliyorsunuz İ F A'nın, F C M'in yani Akdeniz Ülkeleri Muhasebe Federasyonu, S I P E'nin Kuzey Avrupa ve Balkan ülkelerinin, e, Edinburgh grubunun üyesiyiz ve e, Akka'yla da işbirliğimiz devam etme, etmektedir. Bu dönem Avrasya Muhasebe Federasyonu'nun kuruculuğu önderliğini yürüttük ve önümüzdeki dönem içerisinde Türkiye Cumhuriyetlerinde olacağı bir Avrasya Muhasebe Federasyonu'nu dünyaya kazandırabileceğimiz bir çalışmayı başlattık. Ama bunların içerisinde en önemlisi bir F E A üyeliği gerçekleştirdik. F E A'nin açılımı Avrupa Birliği Muhasebe Federasyonu'dur. Burada bir kural var değerli arkadaşlar. Aslında Avrupa Birliği üyesi olmayan hiçbir ülkenin mesleki kuruluşu buraya üye olamıyor. Ama birkaç tane geçirdiğimiz denetim ve yoklamadan sonra bir Avrupa Birliği ülkesinde aranan özelliklerden daha fazlası TÜRMOB'da bulunduğu için F E A tarihinde bu sistemi delen ikinci ülkeyiz. Birinci ülkeyi de söyleyeyim ki kıymeti ve anlamı o kadar iyi anlaşılsın. Birinci ülke de İsrail'dir. Avrupa Birliği üyesi olmadan F E A üyeliği gerçekleşen bir TÜRMOB var artık. Kasım ayında yapılacak olan Brüksel'deki konsey toplantısında TÜRMOB'un üyeliği kabul edecek. Bunun neden önemsiyoruz? Anlamı şudur. Kendi ülkemizden önce kendi mesleğimizde Avrupa Birliği üyeliğini elde ediyoruz. Bu kadar açık ve nettir bunun anlamı. O yüzden de çok kıymetli bir üyelik.
Oda binalarımızı TÜRMOB'un ekonomik anlamda en zayıf, en sınırlı, en kısıtlı olduğu bir dönem olmuş olmakla beraber devam eden binaları tamamladık. Başlaması gerekenlere de start verdik. Yazılım programlarımıza birçok yenilikler ekledik. Hatta ve hatta artık yazılımlarımız yurt dışına taşacak şekilde anlaşmalar imzaladık. Yılbaşından sonra birkaç tane ülkede Luka programlarını o ülkelerin meslek örgütleri tarafından ve üyeleri tarafından kullanılacağına müşahede edeceğiniz sözleşmeler, anlaşmalar yaptık. Genel merkez inşaatımızı sessiz sedasız başlattık. Baharda hep beraber şu anda kongre ve toplantı salonları yapılmaktadır. Baharda hep beraber inşallah bunun açılışını birlikte yapacağız. Yasal süreçlerde, yasal düzenlemelerde dört yüzüncü madde başta olmak üzere konut olarak belirlenmiş gayrimenkullerdeki bürolarımızın sorunlarından tutun, üç yüz yetmiş beşinci maddeyle eklenen Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın dilekçelerine verilen, verilecek olan yetkiden defter tasdiklerinin Haziran ayına sürmesine kadar yeminli mali müşavirlik, özel yeminli mali müşavirlik yasasının iki tane torba yasada gündeme gelmiş olmasından tutun, bunları püskürttük, geri çektirdik. Kamu gözetim, kamu gözetimi kurumunun yapısının değiştirilmesine kadar bir takım bazı yasalarla mücadele ettik ve her şeye rağmen başarılı çıktık. Bunları geri çekti, çektirme başarısını gösterdik. TÜRMOB sadece bir vergi konseyinin üyesiydi ama bu dönem onlar on bir on iki tane konsey üyeliği kazandırdık TÜRMOB'a. Sosyal Güvenlik Kurumu Yüksek Danışma Kurulu üyeliği kazandırdık. TÜİK üyeliğini kazandırdık. YÖİK toplantıları konsey üyeliğini kazandırdık. Yani Dünya Bankası'nın Yatırım Ortamını İyileştirme Koordinasyon Kurulu'nun da üyesiyiz artık. Reklam Kurulu üyesi olduk. Kamu Çalışanları Etik Kurulu üyesiyiz. on on iki tane kurul üyeliği, komite ve konsey üyeliği kazandırdık. Genel kuruldan geçirdiğimiz iki ta, yedi tane yönetmeliğimiz vardı. yirmi dört Ekim iki bin on tarihinde yapılan genel kurulda. Bunlar birlik yönetmenliği, S M M odaları, Y M M odaları yönetmenliği, staj yönetmenliği, etik yönetmenliği, ee, ve bir de beş bin yedi yüz seksen altı ile eklenen kırk dördüncü maddeyle şey vardı. Mesleki, sürekli mesleki eğitim ve gelişim yönetmenliği ilk defa yayınlanacak. Bunların içerisinden beş tanesini yayınlattık. İki tanesiyle ilgili genel kuruldan geçen metinlerden çok farklı, hatta artık yayınlansa bile anlamı olmayacak değişiklikler talep edildi bizden bakanlık tarafından. Ve bu görüşmeler on defayı aşkın yuvarlak masa toplantılarıyla gerçekleşti bakanlıkta. Beş tanesiyle mutabık kaldık. Onları yayınlattık. İki tanesini, yani sınav yönetmenliğiyle mesleki sürekli eğitim ve gelişim yönetmenliğinde E, bir mutabakat sağlayamadığımız için genel kuruldan almış olduğumuz yetki ve genel kurula olan sorumluluğumuz çerçevesinde de onları yargıya taşıdık. Genel kurula kadar bir gelişme olursa onları sizlerle paylaşırız. Olmazsa yargı sonuçlarını bekleyeceğiz.